Merhaba, ben Teknoloji Delisi kanalından ismim Alperen. Bugün size SiberGüvenlik dünyasında en çok tercih edilen araçlardan biri olan Kali Linux'u anlatacağım. Özellikle kurulum gerektirmeyen direkt USB ile çalışan live versiyonuna odaklanacağız. Soruyla başlayalım tekrardan her zaman olduğu gibi Kali Linux nedir? Temel tanıtımı yapalım. Debian tabanlı bir Linux dağıtımı kendisi. Offensive Security tarafından geliştirilmiş. Amacı penetrasyon testleri, EthicalHacking, SiberGüvenlik testleri. İçinde gelen araçlar Nmap, Wireshark, Metasploit, Burp Suite, John Draper, Hydra, Aircrack gibi araçlarla beraber geliyor. Kullanım alanları: BilgiGüvenliği uzmanları, etik hackerlar, adli bilişim analistleri. Kali Linux Live USB nedir ve ne işe yarar? Kali'nin Live USB versiyonu işletim sistemi kurmadan direkt USB üzerinden çalıştırmasını sağlar. Avantajı sisteme hiçbir değişiklik yapmadan çalıştırılabilir olması. Bu sayede Windows bozulmuş olsa bile sistem açılabilir. İz bırakmadan işlem yapılabilir ki Kali'nin zaten amacı gizlilik ve güvenlik. İz bırakmadan iş yapıyor ve cebinizde küçük taşınabilir, cebinizde çantanızda taşınabilir bir sistem halihazırda. USB'ye Kali Live kurulumunu anlatalım şimdi. Brave'i açtık. Ben de otomatik Rufus gelecek. Orayı kapattım. Direkt kali.org dedim. Direkt kurulumunu hızlı anlatacağım. Diğerlerini daha sonra anlatacağım. Live boot dedim. Kali 2025.2'nin direkt bu versiyonunu indir diyorum. Direkt indir geliyor. Siz indirin. Ben de yüklü şu an halihazırda. Daha sonrasında Rufus diyorum. Rufus'u açtım. Rufus'un exe'sini indiriyoruz. Ben de dediğim gibi halihazırda şu an ikisi de kurulu. Ben şimdi şu flash'ımı bilgisayara takayım. Taktım. Evet, sistem şu an okudu. Tanınmadı dedi ama normal, daha yeni aniden ansızın çıkarttım çünkü. Çıkartalım, bir daha takalım. Tamam, şu anda gördü. Burayı da kapatalım. Hata verecek zaten. Programı kapat dedim. Rufus tekrardan evet dedim. Ha, uygulaması çalışıyor diyor. Okey. Tekrardan Rufus çalıştırdım. Evet dedim. Demedim mi acaba?
Heh, tamamdır. USB'yi taktığım için olmuyormuş. Direkten USB'yi tanıdı. Seç dedim. Kali'yi seçtim. Aç dedim. Hiçbir şey ellemeden otomatik başlat diyorum. Ben de bu flash'ın içerisinde otomatikman 6-7 tane ISO olduğu için başlatmıyorum. Flash'ın içindeki her şeyi sıfırlayacak. Onu da bilelim. Ben şimdi bunu sanal makine üzerinden açacağım. Direkt sizlere de göstereyim. En başından itibaren. Hatta şöyle yapalım. Devam diyelim. Next. Installer. Seç. Image. Ben buradan seçiyorum. Siz bunu yaparken BIOS'unuzdan USB boot, yani USB boot ayarını açacaksınız. Bilgisayarınızın anakart modeline göre değişir. Genelde ESC, F2, Delete veya Home, pardon ESC, F2, F10 veya Delete tuşlarıyla birlikte oluyor. Next dedim. Hiç ellemeden devam dedim. Şöyle bir 40 GB bir alan tanıyayım. Next dedim. Bu sizin inisiyatifinize kalmış. Ben şu anda aynı anda yayın yaptığım için, daha doğrusu kayıt aldığım için bu şekilde seçiyorum. Close dedim. Finish dedim. Power the Virtual Makine. Şimdi bunu açtığımla beraber size şeyi de göstereceğim çünkü. Hop, bir saniye. Yukarıya indirdim. Tam ekranı yapayım. Hepimiz rahatça görelim. Direkt Live System AMD 64'ü seçtik. Dil Türkçe yapmayı, bir de şifre ve kullanıcı adını halledeceğiz. İlk girişte zaten bizden şifre veya kullanıcı adı istemiyor. Direkt otomatik olarak Kali karşımıza geliyor. Welcome to Kali Linux. Girişimizi yaptık. Bir bakalım öncelikle nelerimiz var. Aplikasyonlardan girdik. İçinde bütün kendi tool'larıyla beraber geliyor. Hack tool'larıyla, Keil'le beraber geliyor. Bali ile beraber geliyor. Zaten şu disk aracı kendisi otomatik disk aracı. İçinde en çok kullanılanlar zaten Metasploit var. Metasploit'in yanında John var. Kali'nin gizlilik ağı var. Medusa'mız var. Bir de benim için en önemlilerinden birisi, biri Metasploit, Venom. Diğeri de Wordlist. Bunlarla beraber. Şimdi şunu göstereyim ilk öncelikle. Gelip de ben i harfine bastığım zaman şu anda klavye İngilizce. Bununki ayarlardan direkt TR yapayım şeklinde olmuyor. Sol üstteki Kali Linux simgesine tıkladık. Aşağıdan ayarlara tıkladık. Az bir aşağı indiğimiz zaman Session and Startup, Application Auto Start, aşağıdan artıya tıkladık.
Şöyle caps lock'la tr yazayım ben. Mesela şuraya hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Command set x kb map boşluk tr. On login, yani her açılışta OK dedim. Close dedim. Şöyle yapalım. Logout. İlk açılıştaki bunu yaptığımızdaki şifre kali kali. Şimdi bir daha kontrol edelim. Buraya girdik. i'ye basıyorum. I, I, I. Tamamdır. Şimdi ise kullanıcı adı ve şifre işine bakalım. Terminal simgesinin hemen sağında aşağı doğru bakan ok simgesine tıklıyoruz. Root Terminal Emulator. Buraya tıkladık. PASSWD boşluk. Kullanıcı adı admin, pardon, çok özür diliyorum. Kali'ydi. Kali dedik. Enter dedim. Ben de otomatik olarak yeni şifre istedi. Yeni şifrem ben şimdilik hani Alperen 123, Enter, Alperen 123 koyalım. Tamam dedik. Şimdi bir de bunun testini yapalım. Logout dedim. Şimdi en baştaki gibi bir kali kali giriyorum. Olacak mı? Tab. Kali kali girdim. Bu kadar uzun sürdüyse zaten ne reddediyor. Alperen 123, Enter. Buyurun, geriye kalan bütün araçlar aynı şekilde kullanılıyor. File system diyebiliyoruz. Buradan sistemin kendi içerisindekilere bakıyoruz. Desktop aynı zaten Kali. Desktop içindeki bütün bizdeki Windows Exe'si ile aynı aslında. Explorer Exe ile. Bilgisayarıma giriyoruz mesela. Hop, file system burası. Bunlar sanal makineler. Hani sanallaştırılmış diskler. File system işte böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like, bir de abonelik alabilirsem çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.